Dünyadan nasibi olmayan, türlü türlü çeşit sıkıntılara düçar olan, hastalıklarla hareket kabiliyeti kısıtlanan insanların zaman zaman yaşadıklarına sabır noktasında zafiyet göstermeleri onları günahkar yapar mı? Bu durumdaki insanlar için vereceğiniz öğüt nedir? Söylediğimiz gibi her zaman din akıl sahiplerinedir. Akılsıza, aptala din yoktur. İnsanın aklı zayi görmediği müddetçe vücudu istediği kadar hasta olsun. İsterse hiç yerinden kalkamasın. Eli kesik olur, kolu kesik olur, ayakları kesik olur. Hiç yatağından kalkamayanlar vardır. Ama dinin hiçbir mükellefiyetinden geri kalamazsın. Onun için Cenab-ı Allah bize Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ey insanlar! Geçmiş peygamber kıssalarını hikaye olarak dinleme. Ne yap? Okuyup ibret al diyor. Peki o peygamberlerin hayatlarında bize ne anlatıyor? Eyüp Aleyhisselam'ı anlatıyor. Ne kadar salih, sadık bir kulken şeytan musallat oldu. Hiçbir şey yok. Allah'la Eyüp Aleyhisselam'ın arasında da hiçbir şey yok Celle Celaluhu Şan Hazretleri ile. Şeytan hasedinden geldi. Durup dururken ne dedi? Ya Rabbi bu sana çok güzel kulluk ediyor ama sen bana bir imkan ver, müsaade ver. Bak ben bunun birazcık dokanayım, şartlarını bozayım. Bak sana böyle kulluk yapabilecek mi dedi. Hiçbir şey yoktu orada da. Geldi önce mallarını aldı. Yetmedi, canlarını aldı. Yetmedi, vücudunu hasta etti. Yetmedi, fitne fesat çıkarttı. Koca peygamberin vücudu yaralar içerisindeyken şehrin çöplüğüne attırdı. Ondan sonra da aleme dedi ki ya bu peygamber olsa kendine faydası olurdu. Bak kendisine bile faydası yok dedi. Rahime annemize kötü fuhşiyatla alakalı iftira attı. Bütün bunların hepsine Eyüp sabretti. Bize de örnek veriyor ki ben kullarımı ayetle buyuruyor zaten mallarıyla, canlarıyla, evlatlarıyla, hayatın içerisindeki şartlarla imtihan ederim diyor Cenab-ı Allah. Bir başka ayeti kerimede de siz hiç imtihana çekilmeyeceğinizi mi zannettiniz diyor. Sizi bir imtihan edeyim bakayım, samimiyetinizi göreyim. Sen bile arkadaşının ne kadar samimi ve sadık olduğunu imtihan etmek için arkadaş bana bir 500 lira borç ver diyor, herif bir daha sana selam vermiyor. Vay namussuz herife bak ya. Adam hiç benim samimi arkadaşım değilmiş. Para isteyince bana düşman oldu diyor. Sınıyorsun arkadaşını. Kime ne sır vereceğini. Cenab-ı Allah'tan biz durmadan istiyoruz. Her an istiyoruz. Başka bir kapımız yok zaten. Ya Rabbi bize onu ver, Ya Rabbi bize şunu ver, Ya Rabbi bizden razı ol, Ya Rabbi bizi cemaline kavuştur. Olur kulum. Hay hay. Hele bir görelim bakayım ne kadar sadıksın. Azıcık işimizi bozsa, Allah'ı bütün herkese şikayet ediyorsun. İşler bozuldu, bildiğin gibi değil. Ya bu Allah duymuyor mu? Bu kadar namaz kılıyoruz. Her türlü duayı okuduk. Bir türlü fayda vermedi. Hele bir de Allah muhafaza etsin. Cinle şeytanla imtihan etse var ya, altından kalkamazsınız.
Niye şikayet edersiniz hemen Rabbimiz?